Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet değerli talebelerimiz, yeni şemalar ile bina on birinci dersimize hoş geldiniz. Evet, bundan önceki dersimizde arkadaşlar sülasi mezid hümasilere giriş yapmıştık. Sülasi mezid hümasiler neydi arkadaşlar? Sülasi mücerred üzerine iki harf ziyade kılınanlardı. Birincisini gördük, infial babını, şimdi ise iftial babına giriş yapacağız arkadaşlar. Evet, ibaremizi okuyalım. El babu bab. Öyle bab ki es-sani ikinci bab. Veznuhu, bu ikinci babın vezni nedir? İfteale yefteilu iftialen. İfteale yefteilu iftialendir. Mevzunuhu, bu iftial babının mevzunu yani kıstası içine konulanı nedir? İctema'a yectemi'u ictima'an. İctema'a yectemi'u ictima'andır. Ve alametuhu, bu iftial babının alameti yani işareti bizim anlamamız gereken nedir? En yekune olmasıdır ne? Mazihi, mazisinin olmasıdır. Ne üzerine? Ala hamseti ehrufin. Beş harf üzerine olmasıdır. Ne sebebiyle? Bi ziyadetil hemzeti, hemze ziyade etmek sebebiyle. Nereye? Fi evvelihi, evveline yani başına. Evet. Daha ne ziyade etmek sebebiyle? Ve ta'i, ta ziyade etmek sebebiyle. Nereye? Beynel fa'i, e, faal fiili ve vel aynı. Faal fiili ve aynel fiili arasına e, ta ziyade etmek sebebiyle arkadaşlar. Yani e, evveline bir hemze vaslı meksure ve faal fiili ve aynel fiili arasına bir ta ziyade etmek sebebiyle mazisinin beş harf üzerine olmasıdır. Şimdi yapalım arkadaşlar, ufak bir şey yapalım. Şimdi e, yapalım. İftiale diyoruz değil mi arkadaşlar? İftiale derken ya da içtima derken başına hemze vasıl meksure gelmiş. Biz orada sana işaretlerle gösteriyoruz, renklerle. E, bizim buradaki içtima olarak söylediğimizde e, cim burada faal fiilidir. Mim burada aynel fiilidir. Arasına ne gelmiştir? Ta gelmiştir. Bunu görüyorsunuz. Bunu nasıl bir şekilde olduğunu işaretlerle size gösterdik inşallah. Evet, devam edelim. Ve binauhu, bu iftial babının binası nedir? Eyzen aynı şekilde niçindir? Lil mudavaati. Mudavat içindir arkadaşlar. Mudavat neydi? Husul eseri şeyin an taallugul fi'lil müteaddi. Müteaddi fiilin alakalanmasından dolayı bir şeyin eserinin hasıl olmasıdır arkadaşlar. Yani biz şunu da diyebiliriz. E, failin yapmış olduğu iş mef'ule geçip e, bir şeyde eserin ortaya çıkmasıdır. Yani bu şekilde bunu tarif edebiliriz. Zaten misalimizi söyleyeceğiz arkadaşlar. Geçen bapta bundan zaten. Evet, misalül mudavaatu, mudavata misal ne gibi nahvu? Cemaatul ible fectema'a zâlikel iblu.
Cemaatü ben topladım. Neyi? El ible develeri. Fecitema'a dolayısıyla toplandı. Ne? Zelikel iblu o develer toplandı. Yapalım arkadaşlar. Cemaatü. Şimdi burada cemaatü derken bu tü'deki nefsi mütekellim vahde. Şimdi ben topladım. Buradaki tü benim. Fail yani. Cema, e, cemaatü ben topladım. Neyi? El ible develeri. Cema'a fiil. Tü fail yani benim. E, benim toplama işim ne yapmış? Develere geçmiş. Tamam. Burada sıkıntı yok. Burada müteaddi olarak şu an sıkıntı yok. Bakın. Fecitema'a. Fecitema aslında ictema'ydı. Başına F geldi. F geldiğinden dolayı başındaki hemze-i vasıl meksure düştü arkadaşlar. Fecitema dedik. Fecitema dolayısıyla toplandı. Ne yaptı? Benim yapmış olduğum e, toplama, yani ben e, develeri topladım. Yani benim yapmış olduğum toplama işi develere geçti ve develer ne yaptı? Toplandı. Sonuç odak olarak toplandı. Toplanma eseri ortaya çıktı. Ne? Zelikelibli o develer. E, buradaki arkadaşlar dediğim gibi toplandı derken mesela nunla bunu döndürmemiz ya da kırıldı derken önceki bapta bunu e, lamla döndürmemizin etkeni budur arkadaşlar. Buradaki sonuç yapmış failin yapmış olduğu iş mefule geçip eser ortaya çıkacak. Yani istenilen bab. Yani bunun için kullanılıyor bu bab arkadaşlar. Bu iki bab bunun için kullanılıyor. Evet. İlerle devam edelim. İctema aslında cema'a idi. Sülasi mücerret idi. Sülasi mücerret olan cemaayı sülasi mezidun fih humasi kılıp, bizim şimdi okumuş olduğumuz baba kılıp iftial babına nakletmeyi murat eyledik. Nakletmeden önce bir kaide varmış. Bir kural varmış yani. Kaide şuymuş ki evveline bir hemze-i vaslı meksure. Hemze-i vaslı meksure nedir arkadaşlar? Bir tane hemze var, tamam mı? Başına bir şey geldiği zaman da bu hemze düşüyor. Ama başında hiçbir şey yoksa, sadece kendisi varsa direkt okunuyor arkadaşlar. Biz bunu zaten maksuda işlemiştik. Evet. E, ve faal fiili ve aynel fiili arasına bir T ziyade ederlermiş. Bizim faal fiil demiş olduğumuz mesela içtima yönünden söylersek arkadaşlar cim, faal fiili, mim, aynel fiil arasına bir T geldi arkadaşlar. Biz dahi ziyade eyledik. İcitem, e, icetema oldu. Yani hepsini harekeli okuyoruz. İcetema oldu. Kelimede beş hareke ardı sıra cem oldu. Beş harekenin okunması zor olduğundan cimin harekesini hasrettik. İctema oldu. İctema'a gelir mazisi. Yectemi'u gelir muzarisi. İctima'an gelir mastarı. İftial babıdır bu babın adı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir etken var. Her zaman söylemiş olduğum gibi. Bizim bunun alametini bilme gibi biraz zorluğumuz var. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Sülasi mücerredin dışındakilerde ismini mastardan alıyoruz arkadaşlar. İsmini mastardan aldığımız için iki etken var. Bir, mastarını önce ezberliyorsunuz babın. Mesela mastarı ne mesela? Bunun için söylüyorum. İftial. Hemen bunun mastarını alıyorsunuz. E, iftial babının mastarını aklında tuttunuz. Alametini tutuyorsunuz. Başına hemze bastı meksure, e, faal fiili ve aynel fiili arasında bir tane T. Diyerek bu şekilde ikisini de tutarsanız e, hemen direkt olarak bilebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bunun mastarları biliyorsunuz farklı olduğundan dolayı bu şekilde bir size örnek sunabilirim. Evet, devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi e, her zamanki yapmış olduğum bir size dizayn olarak e, çekimlerini sunacağım. Sülasi mezid humasi bablar beş bab demişti. Bunun ikinci babındayız. Evet, e, fiiller olarak ayrım yaptığında muhtelif çekimin fiilleri arkadaşlar on üç tanedir. Muhtelif çekim isimleri de on bir tanedir biliyorsunuz zaten. Evet, yapalım. Fiil mazi. İctema'a. Zaten söylemiştik. Kendisi sana vezinde söylüyor. İctema'a olarak gelir. Çekim aynıdır arkadaşlar. Sıkıntı yok. İctema'a, ictema'a, ictema'u, ictemaat. Bu şekilde gelir arkadaşlar. Bizim hazır alışmış olduğumuz şekil üzerine gelir. Evet. Normal olarak şey olarak geldiğinde de e, bunun e, meçhul olarak geldiğinde ise arkadaşlar üctimi'a lehu olarak gelir. E, bunların e, meçhullerine lehu olarak eklenir arkadaşlar. E, kendisi çünkü lazım olarak türediğinden dolayı. Evet. Fiil muzarisi yectemi'u. Yine aynı bizim çekmiş olduğumuz gibi. Aynı şey, fark yok. Yectemi'ani, yectemi'une olarak çekilecek arkadaşlar. Meçhulü de bizim demiş olduğumuz gibi yüç, e, yine aynı şekilde e, yüç, e, yüctemi'u ama so, meçhul olduğundan dolayı sonuna lehu ekliyoruz arkadaşlar. Evet. E, fiil muzari cehdi mutlak. Yine fark yok arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Başına lem getiriyorduk. Sonunu cezimliyorduk. Evet. Lem yectemi' olarak geliyor. Diğeri de aynı şekilde fiil muzari meçhulünden türüyor. E, fiil muzari cehdi müstarak. Lemma yectemi'. Başına lemma gelip sonu cezimliyoruz. Nefi hali arkadaşlar. Mana zaten yazıyor. O yüzden daha okumadım ama e, nefi hali mesela ma yectemi'u toplanmıyor olarak. E, yine aynı şekilde başına ma geldi. Fiil muzarinin başına ma geldi ve sonuna hiçbir etki etmedi arkadaşlar. Nefi istikbalde arkadaşlar. Yine fiil muzarinin başına la geliyor. Sonuna etki etmiyor. La yectemi'u toplanmayacak olarak verdiğimizde arkadaşlar. Devam edelim. Evet, tekid nefi istikbal olarak sunduğumuzda ise arkadaşlar. Evet, tekid nefi istikbal olarak sunduğumuzda başına fiil muzarinin başına len geliyor ve sonunu nasb ediyor. Len yectemi'a olarak. Yine meçhul aynı fiil muzariyle aynı arkadaşlar. Evet, emir gaybi liyectemi'a. Tabi emri gaybi nereden yapılıyordu biliyorsunuz zaten kendisini. Fiil muzarinin e, emri gayb olarak sunduğumuzda arkadaşlar müfret müzekker gayb sigasından yapılır arkadaşlar. Başına bir emir lamı yani li getirilir ve sonu cezimlenir. Li, e, liyectemi'a olarak. Nehi gaybi yine aynı şekilde fiil muzarinin müfret müzekker gayb sigasından yapılır arkadaşlar. Başına la getirilir ve sonu cezimlenir. La yectemi'a. Emri hazır arkadaşlar. E, yine aynı şekilde e, fiil muzari'den yapılır ama neresinden yapılır bu sefer? Müfret müzekker muhatap sigasından yapılır arkadaşlar. E, muzara harfini hasfederiz. Başlamak mümkünse başlarız. Başlamak mümkün değilse başına bir hemzeye vasıl gerek getiririz arkadaşlar. E, aynı fiilin hareketine göre tabi bunlar değişmeyeceği için yine onu söyleyeyim ben. E, zamme ise zamme, kesre veya fetha ise kesre yaparız. Burada içtemi' olur. Sonunda vakif haline durdururuz arkadaşlar. Nehi hazır arkadaşlar. La tectemi'.
E, toplanma olarak nehy hazır verdiğimizde yine fiil muzari'nin e, müfret müzekker muhatap sigasına yapılır arkadaşlar. Başına la getiririz ve sonu cezimleriz. La tectemi' olarak veririz arkadaşlar. Pratiğini anlatmaya çalışıyorum. Normalde tabii ki tasrif kitaplarında daha detaylı var ama ben elimden geldiği kadar size bulabileceğiniz yerleri anlatmaya çalışıyorum, çalışıyorum alamet yönünden. Evet, fiil taaccüp evvel arkadaşlar. Fiil taaccüp evvel ne demiştim ben? Mastarın başına ma eşedde ekliyorsunuz. Mastarın sonuna da zamir ekliyorsunuz. Yapalım. Ma eşedde mastarını alalım. İçtima'a sonuna zamir ekleyelim. Hü. Yani ma eşedde ma eşedde içtima'ahu olarak vereceğiz arkadaşlar. Fiili taaccüp sani ne demiştim? Mastarın başına şey evvela eşit ekliyorsunuz. Mastarın başına b ekliyorsunuz. Sonuna zamir ekliyorsunuz. Bunu kodlayabilirsiniz. Eşit bir içtimaihi olarak mana veriyoruz arkadaşlar. Evet, muhtelif isimler çekiminde ufak bir şeylerini verelim. Mastar gayrimüslim sadece bize söylüyor. İçtima'an. Arkadaşlar bunun sonundaki değişebilir. İçtima'an, içtima'un, içtima'in olabilir. Tabii ki belirli amillerin etkeni, etkeniyle. Ben biz bu şekilde ezberlediğimizden dolayı böyle sundum. Ama normalde kendisi tabii ameli manevi tarafından içtima'un olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, isim faili. Ee, biz demiştik ki sülasi mücerredin dışından yaptığımızdan dolayı arkadaşlar bunlar nasıl yapılıyordu? Ee, biz bir kural konmuştuk maksutta, onu anlatayım tekrar. Demiştik ki arkadaşlar biz eğer e, ismi zaman, ismi mekan, mastar mimi ve ismi mef'ulü bulmak istiyorsak demiştik arkadaşlar. Sülasi mücerredin dışında arkadaşlar meçhul muzariyi alırız. Şimdi mesela bundan alalım arkadaşlar. Şimdi e, bizim yeçtemiyor bizim neyimiz arkadaşlar? E, fiili bu şeyimiz e, malumumuz. Mesela yüctema'u aldığımızda bunun nesini alırız? Meçhulünü alırız. Yüctema'u. Dedik ki başındaki e, muzara harfini zammeli bir mimle değiştiririz. Değiştirelim. Müctema'u oldu. İsim olduğundan ya başına elif lam koyacağız ya e, tenvin koyacağız. Tenvin koyalım. Müctema'un yaptık. Müctema'un yaparak arkadaşlar ne elde ettik? Tabii sonunda kendisi şey olduğundan dolayı lazım olduğu için sonuna lehu ekliyoruz. Ne elde ettik arkadaşlar e, ismi mef'ul sırasında olarak? E, ismi zaman, ismi mekan, mastar mimi ve ismi mef'ul elde ettik. Sondan bir öncesini kesredersek arkadaşlar, yani müctema'un değil de müctemi'un yaparsak arkadaşlar ismi fail elde ederiz arkadaşlar. Bu da top, toplanıcı, toplanılan olarak manasını veririz. Evet, ismi mef'ulü sana söylemiştik, toplanmış. İsmi zaman, ismi mekan, mastar mimi söylemiştik. Mücteme'un olarak. Toplayıcı zaman, toplayıcı mekan, toplamak. İsmi alet gelmiyor dedik arkadaşlar. Evet. Mastar binay merra nasıl yapılır? İki şekilde yapılır arkadaşlar. İçti, içtimaatun ya içtimaatun olarak gelir arkadaşlar ya da e, yanına bir e, tekliğini bildiren kısım gelir mesela. İçtimaatun vahidetun. Mastarın yanına vahidetun eklenir veyahut da saniyetun olarak ikincisi e, ya da salisetun olarak üçüncüsü olarak eklenebilir.
E, eğer çekim bu şekilde çekmek istiyorsanız. Mastar binayı nev'isi ise içtima'atun, mastarın ekleri sonuna şedidetun ekleriz arkadaşlar. Bir şiddetli, bir çeşit olarak bir nevi toplamak manasıyla. İsmi tasgiri arkadaşlar. Evet, cüteymi'un. Yine aynı şekilde e, aynı fiil ve lam fiil arasında bir ya bizim buradaki en büyük etkenimiz. Toplam e, macık manası verebiliriz. Evet, isim mensubu arkadaşlar. İç, e, içteyma'iyun. E, burada da arkadaşlar e, toplanmaya mensup. Bunun da en büyük alameti sonuna arkadaşlar makabli meksur şeddeli bir yağ getirmektir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yaptık. Mübalağa isim fail vezni gelmez. İsmi tafdili arkadaşlar neydi? Sülasi mücerredin dışında olan belirli alametleri vardı bunun. E, ne yapardık arkadaşlar? Mastarını alırdık. Başına da ya eşeddü ya da ekseru eklerdik. Biz buraya eşeddü ekledik. Eşeddü içtima'an. Ziyade topla, toplanınca toplanan manasını veririz arkadaşlar. Biz elimizden geldiği kadar böyle bir sistem yapmaya çalıştık. Tabii siz bunu dışarıdan olarak da tasrif kitaplarınızda da bulabilirsiniz. Ee, bu şekilde de daha da güzel bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. İbaremizi en az on defa okuyalım. Allah'a emanet olunuz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.